Aşağıda verilen Surakarta zeka oyunu tahtasının uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun 3 katından 10 cm eksiktir. Tahtanın çevresi 140 cm olduğuna göre kısa kenar uzunluğunu bulmak için yazılan denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kısa kenarına A dersek uzun kenarına o zaman 3 katından 10 eksik diyeceğiz. Çevreyi bulmak için kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpmamız gerekiyor ve bunu da 140'a eşitleyeceğiz. Çünkü çevre uzunluğunu soru bize 140 vermiş. Şıklarımıza baktığımızda yazdığımız denklemin C şıkkında olduğunu görüyoruz. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki problemler ve bu problemlerin çözümünde kullanılacak denklemler verilmiştir. Doğru eşleştirme yapıldıktan sonra hangi denklem açıkta kalır? Toplamları 93 olan ardışık 3 doğal sayının en küçüğü kaçtır? En küçüğüne x dersek bir sonrakine x artı 1 diyeceğiz ardışık olduğu için ve bir sonrakine x artı 2 diyeceğiz. Bunları topladığımızda 93'e eşitlememiz gerektiği için eşleştirmemizi bu şekilde yapabiliriz. Toplamları 93 olan ardışık 3 tek doğal sayının ortancası kaçtır? Ortancasına x diyelim. Bir küçüğüne kendisinin 2 eksiği olacak. Tek sayı olduğu için ikişer ikişer artıp ikişer ikişer azaltacağız. Kendisinden bir büyüğe de x artı 2 diyeceğiz. O zaman x eksi 2, x ve x artı 2'nin toplamını 93'e eşitlememiz gerekecek. Son denklemimize bakalım. Toplamları 93 olan ardışık 3 çift doğal sayının en büyüğü kaçtır? En büyüğüne x dersek ortancası çift doğal sayı olduğu için bunlar kendisinden 2 eksik olacak. Tekrar kendisinden 2 eksik yaparsak en küçüğü bulmuş olacağız. X eksi 4, x eksi 2 ve x'in toplamlarını 93'e eşitlememiz gerekecek. Açıkta kalan denklem x, x artı 1 ve x artı 3'ün toplamının 93 olduğu, yani D şıkkındaki denklemdir. Bir kırtasiyede defter ve silgiler aşağıdaki gibidir. Birinci paketin fiyatı 24 TL iken toplu satışlarda 20 TL'ye satıldığına göre ikinci ve üçüncü paketten onar paket alan birisi toplam kaç TL öder? Defterler ve silgiler özdeş olup fiyatları aynı. Paketteki bir defterin fiyatı paketteki silginin fiyatının 5 katı. Toplu halde satılan ürünlerde indirim yapan kırtasiye her pakette aynı oranda indirim yapmış. Toplu satışlarda kırtasiyeci iki üründe de tüm paketlerde aynı miktarda indirim uygulamakta. Şimdi öncelikle bakarsak birinci pakette silginin fiyatına x dersek 3 tane silgi görüyoruz. 3x, X'in 5 katı defterin fiyatına da o halde 5x dememiz lazım. Topladığımızda toplam fiyatın 24 TL olduğunu, yani 8x'in 24 TL, x'in de 3 TL olduğunu görüyoruz. O halde bir silginin fiyatı 3 TL, bir defterin fiyatı 5x olduğu için 5 çarpı 3'ten 15 TL diyebiliriz. İkinci pakete bakarsak 15, 15, 30 TL defterler var. 3, 3, 6 TL'de silgiler var. Normal fiyat 36 TL. Üçüncü pakete bakarsak 15 TL defter var. 3, 6, 9, 12 TL silgiler var. Toplam fiyat 27 TL diyebiliriz. Şimdi toplu alımlarda indirim yapılıyor. İndirim oranı da hep aynı. Birinci pakete bakarsak 24 TL'lik bir ürün 20 TL'ye satılmış. Yani 4 TL indirim yapılmış. Yani 6'da 1'i kadarlık bir indirim yapılıyor. O halde hepsinin 6'da 1'i kadarlık bir indirim yapılacağını söyleyebiliriz. 36'nın 6'da 1'ini bulduğumuz zaman sadeleştirirsek eğer 6 TL'lik bir indirim olmalı. 36'dan 6 TL çıkartırsak 30 TL olacak. 27 TL'nin 6'da 1'ini bulduğumuz zaman sadeleştirelim. 3'e böldük 2 ve 3'e böldük 2, 9 bölü 2, 9'u da 2'ye böldüğümüzde 4,5 TL'lik bir indirim yapar. 27 liradan 4,5 TL'yi çıkarttığımız zaman 22,5 TL'de 3. paketin fiyatı olmuş olur. Şimdi 10'ar tane alındığı için 30 çarpı 10 ikinci paket için ödenen para, 22,5 çarpı 10'da üçüncü paket için ödenen para. 300 artı 225 yaparsak toplam ödenecek paranın 525 TL olduğunu buluruz. Cevabımız A şıkkı. Burada verilen teraziler dengede. Buna göre kefeleri boş bir teraziye aşağıdaki nesnelerden hangileri yerleştirilirse terazinin dengesi bozulmaz. Şimdi A şıkkına bakalım. Her iki kefeden de aynı cisimleri aldığımız zaman denge bozulmayacak. Şimdi birinci kefede altıgenli 100 yerine iki tane piramit yerleştirebiliriz. Çünkü kütleleri birbirine eşit. Şimdi birinci kefede bu durumda 4 tane piramit oldu. İkinci kefede 3 tane küp oldu. Zaten 4 tane piramit 3 tane küpe eşit olacağı için denge bozulmaz. Cevabımız A şıkkı. Aşağıda verilen eşit kollu terazi denge durumundadır. Terazinin sol ve sağ kefelerinde ağırlıklar ve özdeş meyve suları vardır. Buna göre meyve suyu kutularından bir tanesinin kütlesi kaç kilogramdır? Şimdi her iki taraftan birer tane meyve suyu alırsak denge bozulmaz, eşit kütle aldığımız için. Terazinin sol kefesine bakalım. 5, 5 daha 10, 1 daha 11 kilogram var. Sağ kefeye bakalım. 1 kilogram ve 4 tane meyve suyu kutusu var. Her birinin kütlesine x dersek 4x olmuş oluyor. 1'i karşıya eksi 1 olarak gönderirsek 10 eşittir 4x'e. 1x'in değerini bulmak için onu 4'e böldüğümüzde meyve sularından bir tanesinin kütlesini 2,5 kilogram buluruz. Cevabımız B şıkkı. Aşağıda üst yüzü kare biçiminde olan yemek masasının görseli verilmiştir. Buna göre yemek masasının üst yüzünün alanı kaç santimetredir? Karenin bütün kenarları birbirine eşit olmalı. 2x artı 24, 4x eksi 16'ya eşittir diyebiliriz. Bilinenleri bir tarafta, bilinmeyenleri bir tarafta toplayalım. 2x eşitliğin diğer tarafına eksi 2x ve eksi 16 eşitliğin diğer tarafına artı 16 olarak yazarsak 40 eşittir 2x'e, x de eşittir 20'ye diyebiliriz. Şimdi x gördüğümüz yere 20 yazalım. 4 çarpı 20 eksi 16, 80 eksi 16'dan bir kenarının 64 olduğunu söyleyebiliriz. Karede alanı bulabilmek için bir kenarın karesini alıyorduk. 64'ü 64 ile çarpalım. 4 kere 4 16 bir elde, 6 kere 4 24 bir de eldeydi 25 yazdık. 6 kere 4 24 2 elde, 6 kere 6 36 2 de eldeydi 38 yazdık. Topladığımız zaman cevabımız 4096 olur. C şıkkı.